Merhabalar. Tekrardan hoş geldiniz. Burası benim kutsal yaşam alanım. Daha önce videomu izlediniz mi, izlemediniz mi bilmiyorum ama her kim olursanız olun hoş geldiniz. Bugün ay suyu yapmaktan biraz bahsedeceğim size. Birlikte burada bir ay suyu yapacağız. Arkada altarımı görüyorsunuz. Daha önce beni takip edenleriniz var mı bilmiyorum. Ama ben altarımı oldukça değiştirdim. Daha önce böyle bir üç katlı yine bir altarım vardı. Fakat bu kadar <laughs> geniş değildi alanım ve hem eşyalarım sığmıyordu hem de çok dengesizdi. O yüzden böyle daha dengeli olacak bir alan yaratmak istedim. Bir de aynı şekilde burada böyle tam paralelinde ve perspektifinde aynalama diyebilirim. Aynalanmış şekilde bir kütüphanem var. Orada da böyle genelde parapsikolojiyle alakalı kitaplarım var. <laughs> Tamam, uzatmayayım artık. Bir şekilde başlayalım. Bakalım ay suyunu nasıl yapıyoruz? Ay suyu ne zaman yapılıyor? Biraz da oradan, onlardan bahsedeceğim size. Bu arada odada lacivert rengini kullanmamamız gerektiğini dün öğrendim. Fakat yine de seviyorum. Odam artık bana biraz daha enerji veriyor. Bunları hızlıca geçiyorum. Ay suyuna geleceğim. Ay suyuyla alakalı size anlatmak istediğim öncelikle saklama alanları. Ben bir tane şöyle bir kapta yapacağım şu an sizin için, size göstermek amacıyla. Birlikte yapacağız şu an. Ben aslında şöyle bir kavanoz kullanıyorum normalde. Bayağı büyük kullanıyorum. Çünkü ay suyunu isterseniz duşlarda kullanabiliyorsunuz, isterseniz içme suyu olarak kullanabiliyorsunuz, isterseniz yine böyle küçük küçük kaplara da aktarabiliyorsunuz daha sonrasında. O yüzden ben böyle, <laughs> böyle bayağı aramış bir şişe olarak biriktiriyorum ve saklıyorum. Onu hemen kaldıralım. Çünkü ikinci önemli konumuz ay suyu yapıldıktan sonra normalde güneş ışığında tutulmamalı. Güneş ışığının görmeyeceği yerlerde saklanmalı ay suyu. Bunu mutlaka böyle bir işte dolabınızın içinde saklayabilirsiniz. Böyle karanlık alanlarda, depolarda saklayabilirsiniz. Mutlaka ama mutlaka karanlık olmalı sakladığınız ortam. Bunu da cebimize atalım bu bilgiyi. Şimdi ben bu küçük şişemi sizinle birlikte arındıracağım ve dolunaya hazırlayacağım suyumu. Şimdi öncelikle şişemizi açıyoruz. Basit. <laughs> Daha sonrasında şişemizi aa, yine Bu arada bu benim e, şu an son zamanlarda kullandığım tütsülüğüm. Fakat tütsülerimi sakladığım alanı da size göstermek istiyorum. Mesela burada konik lotus çiçeğim var. Yine bir orman kokusu var. Bunlar da ikisi konik onların. Yine bunlar da konikler. Bunlar lavanta olmalı. Para için tarçınlarım var. Ve bir sürü ada çayım var. Şimdi bu ada çaylarından çok büyük bir şey yakmama gerek yok sanıyorum ki. Çünkü küçük bir şişede yapacağız şu an yapacağımız işlemi. O yüzden şöyle küçük bir ada çayının şöyle küçük bir şeyini yakacağım. Şimdi bunu yaktıktan sonra birazcık bekliyorum. Öncelikle ortamımızı arındırıyorum. Şöyle şişemizi de aynı şekilde şu şekilde içine doğru sokuyorum. Ve içinde iyice böyle yanıp onu temizlemesini dumanların içinde şöyle sonrasında geri çıkaralım. Şu şekilde bakın hala da duman çıkıyor içinden. Bu şekilde arındırıyoruz. İçindeki içine ada çayımızı gezdirerek, dışına ada çayımızı gezdirerek arındırıyoruz. Biraz daha ada çayı yakmak gerekiyormuş gibi hissediyorum kendim için. Biraz bunu yapacağım. O orada yanı dursun. <laughs> Ada çayını yaktıktan sonra dilerseniz ben bunu aslında bir kere daha böyle akarsuyun altından geçiriyorum. Fakat eğer içmeyecekseniz ve sadece böyle işte afirmasyon, manifest için kullanacağınız eğer ay sularıysa bunlar ya da mesela banyo için de aslında birazcık ada çayının içinde kalması daha güzel olabilir. Bazıları bunu farklı bitkilerle birlikte temizlemeyi seviyorlar. Örneğin lavanta olabilir. Lavanta özellikle içine konduğu zaman aşk katar, sevgi katar. Bu tarz bitkilerle kullanabilirsiniz. Ben öneriyorum bunu, önermiyorum değil. Daha önce kullandım mı? Hayır, kullanmadım. Ama öneriyorum. Ben daha çok bitki değil de daha çok doğal taş koymayı tercih ediyorum ay suyuna. Mesela örneğin şu an benim elimde kırık taşlarım yok. Fakat şöyle bakalım.
Benim genelde kavanozlarım biraz koca koca olduğu için hep böyle mesela özellikle turmalin koyabilirsiniz, öneririm. Eğer biraz aşk, sevgi tarzı şeyler istiyorsanız mutlaka gül kuarts öneririm. Daha böyle temizlenme, arınma gibi şeyler istiyorsanız kuarts taşınızı öneriyorum. Daha böyle parasal anlamda zenginlik istiyorsanız, parasal anlamda zenginlik için sitrin, sitrin öneririm. Evet, şimdi gelelim bakalım ay suyumuzu nasıl hazırlamaya devam ediyoruz. Öncelikle dediğimiz gibi ilk partta temizlemesini yaptık. Gerek ada çayıyla yaptık, gerek herhangi bir bitkiyle de yine olabilir. Akan suyun altında da olabilir. Temiz bir kap olmalı. Ama ben dediğim gibi benim önerim ada çayıyla temizlemek. Çünkü enerjisinin temizlendiğinden tamamen emin olmuş oluyorum. Akan suyun altında da sadece temizleyebilirsiniz. İlla bir bitki kullanmanıza gerek yok tabii ki de. Bu bir gereklilik değil. Fakat kendi <laughs> yöntemimi sizinle paylaşmak için buradayım. Daha sonrasında buraya bir tane su hazırlamıştım ben. Bu suyumuzu bu şişemizin içine boşaltıyoruz. Şurada ben bir boşaltayım bakalım. Bu şekilde boşaltıyoruz ve tamamen dolduruyorum. Gırtlak doldurdum yani ben. Tabii sizin nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Daha sonrasında şu şekilde kapağımızı kapatıyoruz ve ayın ışığının altına karanlıkta bırakıyoruz. Tercihen böyle ben on bir gibi falan bırakıyorum. Çok erken bırakmıyorum. Çok geç de bırakmıyorum. Fakat ayın göründüğünden emin olmalısınız. Yani mesela benim bu camımdan gözüküyor ama buraya genelde <laughs> bırakmıyorum. Genelde terasa bırakıyorum ki her koşulda görsün diye. Ama tabii ki de çok kısacık, yani kısık bir ışık da görse hiç sıkıntı yok. O kendi enerjisini depolar. Dediğim gibi bu arada kesinlikle doğal taşınızı da içine atabilirsiniz. O doğal taşın enerjisi de suyunuzun içine işleyecektir. Fakat aynı zamanda böyle suyun içinde kullanmak istemezseniz de doğal taşınızı ayrı bir şekilde şarjlayabilirsiniz. Şimdi şişenizi alıp koydunuz. O bütün gece şarj oldu. Dikkat! Neye dikkat ediyoruz? Bu şişenin artık güneş görmemesi gerekiyor. Nasıl sağlayacağız bunu? Gidiyoruz. Böyle güneşin doğuş saatine bakın lütfen. Genelde böyle beş yirmi gibi falan oluyor mesela yaza doğru. Gidiyorum. Alıyorum e, onu oradan tam güneş doğmadan. Ben genelde böyle beşe kuruyorum alarmımı. Kışın daha geç doğuyor. O yüzden daha geç uyanabiliyorum. Ama yazın maalesef öyle bir <laughs> şansımız olmuyor. beşe falan kuruyorum. beşte gidip alıyorum. Yani yaklaşık böyle altı saat falan şarj olması benim için yeterli oluyor açıkçası. Alıyoruz.
Daha sonrasında da kapalı bir alana koyuyoruz ve dilediğimiz zaman kullanmak için orada saklıyoruz. Sıcak ya da soğuk olması bir önemi arz etmiyor. Dilediğiniz zaman da alıp kullanıp yine böyle mesela ben doğal taşlarımı da bazen ay suyuyla tekrardan şarj ediyorum. O şekilde de bir kullanım sağlayabilirsiniz kendinize. Onun dışında duşlarda kullanıyorum. Bana enerji ve arınma duygusu katıyor. Onun dışında su içerken içme suyu olarak da bazen kullanıyorum ama çoğunlukla kullanmıyorum. Mesela böyle hasta olduğum dönemlerde direkt işe yarıyor. Onu da kullandığım zamanlar oldu. Bir de en çok kullandığım gerçekten <laughs> yani e, manifest yaparken, afirmasyon yaparken uygulamak inanılmaz yarıyor. Bunu ayrı bir şekilde anlatmak istiyordum ama bence bunun içine koyabiliriz biraz. Çünkü gerçekten bence aslında ay suyuyla çok e, uyumlu bir konu. Şimdi ben bunu nasıl yapıyorum? Öncelikle bir tane kağıt alıyorum ve bunu altıya bölüyorum. altı kere en istediğim şey neyse o, o an istediğim şeyi yazıyorum. Bir tanesini, bir kağıdımı bu ay suyunun içine atıyorum. Fakat bu şekilde atmıyorum. Bir böyle kase alıyorum. Kasenin içine atıyorum ben bu. Önce döküyorum ay suyunu. Daha sonrasında da kasenin içine bu kağıdımı dört kere katlayıp atıyorum. Bir tanesini, yazdığım bir kağıdı cüzdanıma koyuyorum. Bir tanesini yastığımın altına koyuyorum. Ondan sonra bunu bir kere tekrar, bir gün tekrarlıyorum. Bu afirmasyonları bu arada aslında tekrardan özellikle yeni başlangıçlar olacaksa yeni ayda öneriyorum yapmanızı. Fakat herhangi bir dönem içerisinde de dönemsel olarak uyguladığınızda gerçek oluyor zaten. Dediğim gibi yeni ay zamanında yapmanızı öneriyorum. Onun dışında sonra biz bunu bir gün tekrar ettik ya. İkinci gün tekrardan bunun aynı şeyini, üç tane şeyini tekrar ediyoruz. Yine ay suyunun içine bu kağıdımızı dört kez katlayıp koyuyoruz. Bu arada cüzdanımıza ve yastığımızın altına da dört kez katlayıp koyuyoruz. Ve o gece bu şekilde uyuyoruz. O gün bu şekilde geçiriyoruz ve daha sonra dileğimizin gerçekleştiğini izliyoruz. Gerçekten yani benim için manifest ve afirmasyonlar hayatın bir bulmacası gibi çözüldü. Bir anda çözüldü. Bir kilit açıldı sanki hayatımda. O yüzden bence bunu siz de mutlaka deneyin diyorum. İstediğiniz herhangi bir şey varsa tabii ki de Bazı şartlar içerisinde. Çünkü aslında benim <laughs> istediğim şeyler bu arada mesela işte artık daha sevgi dolu bir insan olmak istiyorum, kötü günlerimin geçmesini istiyorum gibi. Daha böyle kendime dönük, kendimle alakalı şeyler oluyor. Böyle daha içsel ve üzüldüğüm şeyler oluyor. Üzüldüğüm konular oluyor genelde istediğim şeyler. Bunları birazcık böyle mesela en son istediğim şeyi anlatayım size mesela. İşten ayrılacaktım. Ayrılmam gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Yani hiç istemiyordum. Hiç istediğim bir şey değildi. Hiç böyle içimden gelen bir şey değildi bu konu ve gerçekten çok içselleştirmiştim. Ve hani çok sevdiğim insanlar var bir yanda. Bir yanda kariyerim var. Fakat işten ayrılmam gerekiyordu babamla çalışmak için. Yastığımın altına benim duygu ve mantığımı dengeleyip bana yardımcı olacak ve seçim yapmamı kolaylaştıracak bir dilekte bulunmuştum. Ertesi gün uyandığımda her şey çok netti gerçekten. Mesela hani böyle şeyler için çok etkili oluyor. İçsel durumunuzla alakalı, bilinçaltınızın size yardım etmesini sağlayacak şeylerle alakalı. Mesela bir ilişkide bir açıklık getirecek, mesela aklınızda bir kuşku varsa kuşkularınızı giderecek bir şey bu. O yüzden mutlaka bu tür şeylerde yapmanızı öneriyorum. Ben çok faydasını <laughs> gördüm yani. Faydasını görmediğim bir şey de gerçekten önermem. Ay suyumuz da bu şekilde yapılıyor ve bu şekilde kullanım alanları var. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve sizin için de yararlı olacağını düşündüğüm konu olduğu için umarım hayatınıza şifa getirir. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.